Gördüğünüz gibi topraksız tarım çalışmamız var. Bu çalışmayı bize Tayvan'dan farklı üniversiteden gelen öğrencilerin yapmış olduğu bir staj projesiydi. Buradaki öğrenciler gelerek acaba toprak olduğu biliyorsunuz Hatay oldukça toprak yönünden zengin, verimli bir toprağı var. Çok ciddi anlamda da Türkiye'nin belirli ürünlerini de karşılayabiliyor. Ama ona rağmen buradaki gençlere ve en önemlisi de depremzede de zarar gören gençlere bir örnek olarak ilerleyen dönemde biliyorsunuz insanlar çoğalıyor ve ilerleyen dönemde toprak kalmayabilir. Bunun küçücük bir bilim adamı şeklinde bir projeyle geldiler ve kendileri çok ciddi anlamda bir laboratuvar çalışmasıyla bize bu hayata projeyi geçirdiler. Gördüğünüz gibi çok ciddi anlamda da kısa bir süreçte de verim aldık. Yapmış oldukları çalışma 3 aylık bir süreçti. 3 aylık süreçte gençlerimiz hem projeyi hayata geçirdiler. Gördüğünüz gibi neler yapmaları gerektiğini gösterdiler. Hem de neler yetiştirilebilir. Bir de bunun takibini yaptılar. Yani farklı bir coğrafyada farklı bir olayı nasıl hayata geçirilebilir? Bunun mucizesine resmen bizler de şahit olduk. İnsanların gerçekten dikkatini çekiyor. Acaba nasıl yapılıyor? Nasıl bir sistemle çalışıyor? Hem çocukların hem gençlerin uğrak yeri ve sürekli olarak da bizler takip ediyoruz. Umarız ilerleyen dönemde bu tür projelerle hem gençlerimize örnek olur hem de ilerleyen dönemde tarım alanında bu tür projelerle ekonomik yönden de ciddi anlamda bir destek olur. Teoride değil de pratikte belirli bir şekilde gördüğünüz gibi sizlere sunuyoruz. Gördüğünüz gibi sadece sudan, Ve küçücük size hemen gösterebilirim. Kum taneleriyle beraber yapılan bir proje. Sunun devir daim yapmasıyla çalışan bir sistem. Burada toprakta olan bütün alacağı maddeler neler varsa bu maddeleri bu sefer suyla beraber kayalarla suyun içine katarak yapıyorsunuz. Toprakta hangi ürün, hangi besleyici bir sebzeyi ya da meyveyi doğadaki üründe neler varsa onu insan yapısı olarak su ve kumla birleştirerek böyle bir projeyi hayata geçiriyorlar. Şu anda marullarımız var. Dönem dönem farklı hani mevsimsel olarak ürünler var. Önce çiçeklerle denedik. Ne kadar dayanıklıdır. Şimdi de marullarımız var. Çok kısa sürede cevap verdi. Yani neredeyse 10 günlük bile değil. Dönem dönem büyüyünce artık hem ufak tefek yemeye çalışıyoruz hem de bu mevsim bittikten sonra farklı bir ürünle tekrar hayata geçireceğiz. Bu bizim birazcık da pilot çalışmamız. Yani bir pilot çalışmasında bunlar yapıldığı zaman ilerleyen dönemde Reyhanlı'da yetişmeyen çilek olabilir, farklı ürünler olabilir. Bunları yapabiliriz.